Merhabalar sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerim. Almanca Masal Okulum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere konu 1'i anlatacağım. Auftreten, Sprache und Körperhaltung. Ortaya çıkma, dil ve vücut duruşu. Erfolgreich durch gute Rhetorik, iyi bir konuşma sanatı aracılığı ile başarılılık. Frei reden, rahat konuşmak. Überzeugend auftreten, inandırıcı meydana çıkmak. Und sicher auf andere wirken ve emin olarak karşı tarafa, diğer kişilere etki etmek. Sind heute wichtige Voraussetzungen, bugün önemli gereksinimlerdir. Für den persönlichen und beruflichen Erfolg, kişisel ve mesleki başarı için. Wer rhetorisch geschult ist, kim konuşma sanatı ile ilgili eğitim aldıysa, kennt die Zusammenhänge zwischen der Rede und ihrer Wirkung bei den Zuhörern. O kişi aradaki bağlantıyı bilir, konuşma ile dinleyicilerin arasındaki etkiyi ve bağlantıyı. Was ist Rhetorik? Konuşma sanatı nedir? Definition, tanım. Unter Rhetorik versteht man die Lehre von den Methoden effektiver. Konuşma sanatı başlığının altında anlaşılır ki bu öğrenim metotları. Effektiver, daha etkili, sprachlicher, dilsel, verbaler, sözel, dilsel, sözel demek aynı zamanda. Und nicht sprachlicher ve konuşulmayan, konuşmalık değil, nonverbaler, sözel olmayan. Mitteilung mit dem Ziel, Mitteilung demek arkadaşlar, mesaj, bildiri demek, hedef ile. Etwas zu bewirken, bir şey etki edebilmesi için. Rhetorik ist also die Kunst. Konuşma sanatı öyleyse sanattır. Die richtigen Gedanken, doğru fikirleri, düşünceleri, mit den richtigen Worten und Gesten, Doğru kelimelerle ve vücut dili ile, unter Berücksichtigung der Zuhörenden, dinleyicileri göz önünde bulundurarak, onları dikkate alarak, mit Überzeugung, ikna ederek, inandırıcı, auszusprechen, konuşmaktır. Worauf kommt es beim Sprechen an? Konuşurken nelere dikkat edilmelidir? Zuhörende wollen verstehen können. Dinleyiciler anlayabilmek ister. Zuhörende wollen, dass jemand unterhaltsam spricht. Dinleyiciler ister ki kişinin eğlenceli konuşmasını. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Bir başka videomda tekrar buluşmak dileğiyle. Beğenirseniz, üye olursanız çok memnun kalırım. Desteklerinizden dolayı ayrıca tekrardan çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın.